Bismillahirrahmanirrahim. Videoya başlamadan önce şöyle kolonyamızı yapalım. Taze taze çıtır çıtır geldi kargo. Şöyle. Öncesinde de sabunladım, merak etmeyin. Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynamadan önce Rampage'den bize gelen klavyeyle birlikte oynayacağız. X-TİTAN Full RGB Gaming mekanik switch'li bir klavye. Birazdan kardeşlerim zaten gökkuşağı mantığını göreceksiniz. O kadar güzel modlama yapmışlar ki oynarken bile oyuna değil klavyeye bakacağız kardeşlerim. Ve biliyorsunuz artık hani uzaktan eğitimle eğitim öğretiminizi tamamlayacaksınız gibi duruyor bu sene. Ve durumu olmayan kardeşlerimize kulaklık, klavye, mouse hediyelerimiz olacak. Çekilişlerimiz olacak. Ama biz bu çekilişi farklı bir tarzda yapacağız. Yakında sizlere açıklayacağım. Oyun Fatih olarak buna ön ayak olmak istiyorum Rampage sponsorluğunda. Soran kardeşlerimiz vardı canlı yayında. Abi klavye olarak ne kullanıyorsun diye. Rampage'in klavyesini kullanıyorum. Açıklama kısmına bırakabilirim. O kadar güzel klavyeleri var ki hani fikrimi bile değiştirebilir. Bunu bile kullanabiliriz kardeşlerim. Şöyle bir açalım. Ve tarzı var biliyorsunuz. Klavyemizin tarzı bu. Bileğimizi bileklik yere yapmışlar. Ve bileğimizi koyabileceğimiz yer de burada mevcut. Şunu da çıkartalım. Güzel. Evet, ses denemesi yapıyorum kardeşlerim. Şöyle bakın. Ses denemesine. Yani böyle çıt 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 değil de daha orta düzeyde. Tam benim istediğim gibi. Benim kendi kullandığım klavyeden Rampage'inki böyle. Ve şimdi en önemli yere geliyoruz kardeşlerim. Işıklandırma sistemine bakacağız Rampage'in ki o kadar çok orta düzeyde, orta fiyat segmentinde çok fazla klavyesi var Rampage'in. O yüzden şimdi şey diyebilirsiniz. Abi hangisini alacağız yani şimdi? Her ayda ürün tanıtıyorsun be abi. Hangisi bize gider diyebilirsiniz. Şimdi orada devreye ne giriyor biliyor musunuz? Mekanik hissi, mekanik özelliği, zevk ve tercih. Evet. Şu an görmüş olduğunuz gibi karşıda Rampage'in ışıklandırılmış klavyesi karşınızda. O kadar çok mod var ki bu modları şimdi sizlere göstereceğim kardeşlerim. Evet kardeşlerim, ortamı karanlıklaştırdım bilerek. Şimdi burada modları görüyoruz. Rampage'in klavyelerinde kullandığı en ortak özellik bu modlama sistemi. Yani Fn tuşuna basılı tutup buradan modları değiştirebiliyoruz. Daha doğrusu ışığımızı değiştirebiliyoruz. Bakın şimdi. İyi izleyin. Haşa bastık. Şöyle dalgalı bir mod karşımıza geldi. Hemen değiştiriyoruz. Gördünüz mü? Bakın. Bu sefer daha hızlı yapmaya başladı. Yazı yazarken. Abi oyuna bakamayız abi. <laughs> Artık o kadar güzel ki kardeşlerim. Direkt klavyeye odaklanıyoruz değil mi? Evet bu ha direkt bir sırayı yapıyor. Baksana bak şimdi bire basıyorum bir sıra. Q, A böyle böyle gidiyor. Yalnız buna daha çok mod koymuşlar.
Burada da sadece harfler yanıp yanıp sönüyor. Oo, bu en güzeli ya. Ha, bu tek mod mu yaptı? Tek mod yaptı. Bakalım. Evet. Mantalite bu. Burada da bastığımız şeyler değişiyor. Bu neymiş? Ana. Ha, bu git gel yapıyor. Git gel yapıyormuş bu. Oo, en güzeli bu kardeşlerim. Görüyor musunuz? Bütün klavye tamamen gökkuşağı oldu. Ha, ve yan tarafına baktığımız zaman da kardeşlerim bakın burası da modlamada değişiyor ve hareket haline geçiyor gördüğünüz gibi. Ben bu tarz sade tasarımlı klavyeleri çok çok seviyorum. Arkasında da dilerseniz tabii ki de bu dili de kaldırıp koyabilirsiniz ki destek anlamında, yukarıda durma anlamında. Ve şimdi Fortnite'a girelim. Rampage'in bu güzel ürününü hep birlikte Fortnite'da build tuşlarımızla birlikte deneme fırsatını yakalayalım kardeşlerim. Ne ile? Rampage'le. Sizlerle yeni modu oynamamıştık. Bazı kardeşlerimiz söylemişti.
Teknolojini seç.
Teknolojimizi seçelim. SMG mi sizce pompalı seçelim. Haydi bakalım. Siz aydınlık tarafta mısınız, karanlık tarafta mı söyleyin. Ahmet'le birlikte bu modu oynamıştık. Çok çok beğenmemiştik ama yani beğenmemekteki kastımız şu. Hani hep girip de oynanacak bir oyun değil ama mantalite ve mantık olarak güzel bir oyun. Hem ilk başta da kardeşlerim böyle Battle Pass gibi bir şey yapmışlar. Farklı farklı silahları alabiliyorsunuz. Teknolojiyle birlikte pasif de seçebiliyorsunuz. Bazı skill'leriniz var. Onlarla birlikte de bazı şeyleri yapabiliyorsunuz. Selamun aleyküm. Haydi bakayım. Aydınlık taraftakiler söylesin. Bu ne abi? Cephaneler mi bunlar? Selamlar. Gel bakayım buraya. Herkesin şimdi silahı da farklıdır abi. Kasanlar kas. Gel abi gel. Öldü. Hadi bakayım. Aslan parçası. Ta ileride adam vardı. Buradan nasıl vuracağız onu ya? Selamünaleyküm. Build'imiz artıyor galiba. Sen bizdensin. Oğlum ne oluyor? Abi ana baba günü oldu. Ne oluyor oğlum? Birbirinize niye sıkıyorsunuz lan? Takım delirdi. <laughs> Evet, yakında çekiliş konusunda bilgiler vereceğim kardeşlerim. Haberiniz olsun derken aşağıda bir...
Yeni bir bilgi çantası mevcut.
Aa, Türkçe seslendirme çok güzel olmuş abi. Aldı galiba adamı. Türkçe seslendirme best. Abi ben böyleyim de tazeleneyim ya. Bir ölelim tazelenelim abi. Evet. Kardeşim çekiliş konusunda biliyorum uzaktan eğitim görüyorsunuz şu an ve evinizdesiniz. Durum olmayanlar var. Kulaklık, mouse, klavye. Bunu kendi bütçemden yapacağım. Haberiniz olsun. Kendi bütçemden ihtiyaç sahiplerine vereceğiz. Bunun için nasıl bir çekiliş mantalitesi olacak? Hepinize yakında anlatacağım. Abi bir dakika, bilgi çantası indi abi. Dur dur dur. Daha demin kadın ablamız söyledi zaten. Oğlum bu millet zırhları nereden buluyor ya? Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Oo dur dur. HS atayım dedim de. Karavana attık.
Yeni bir bilgi çantası ortaya çıktı.
Oğlum o benim main silah lan. O benim main silah.
Yeni teknoloji mevcut.
Yeni teknoloji mevcut diyor. Can silah vereceğim bize. Bak bu çok mantıklı.
Seçimini yap.
Abi bir can silah vereyim. Tamam tamam, geri dön geri dön, ölmeyelim. Bu M4'ü bana vermeyecektin işte bak. Bu M4'ü bana vermeyecektin. Yeni bir çanta ortaya çıkmış. Hop yersin böyle şeyi. Prefire attık adamı. Adam mayın almış. Bu aralar aim'in biraz sıkıntı. Farklı farklı oyunlar oynadığımız için. Ah be.
Bir bilgi çantası ele geçirildi.
Şu bilgi çantasına bir gidelim ya. Bak bir tane daha ele geçirmişiz. Şimdi bir de normal statlar var. Yani ne bileyim işte yüzerken canını doldurma falan da seçebiliyorsun girerken. O da mantıklı. Daha fazla cephaneni arttırır diyor. Selamün aleyküm. Geldim abi, geldim abi, geldim abi, geldim abi. Klavye çok güzel bu arada kardeşlerim. Ağır bir klavye. Ağır olması güzel. Oyunda birazcık daha
Teknolojini seç.
şöyle bir spreyimizi yapalım. Teknolojiyi seçeceğim ablacığım da. Şurada seçeyim mi ben bir teknolojimi? Ne veriyorsun bize? Kardeşlerim siz aydınlık taraf mısınız, karanlık taraf mı?
Seçimini yap.
Herkes yoruma spamlasın. Aydınlık mısınız, karanlık mı? Bak abla bile seçimini yap diyor. Oğlum siz abi tek mi buldunuz lan? Lan hepsine de KS attın ha. İyi sprey yaptık orada. Burada biri mi var? Abicim bir yerden yiyoruz ama dikkatli ol. Oğlum niye kapadın burayı? Tamam. Onu da aldık.
Yeni bir bilgi çantası mevcut.
Yeni. Onu da aldım ablam. Onu da aldım ablam. Gel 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 gel. Beni takip. Allah. Oğlum canım çok az. Can da çıkmıyor, alan geliyor. Ah be. Var ya bir vuruşluk canı vardı. Bir vuruşluk. Yapacak bir şey yok. Devam. Devam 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 devam. Bu aralar kanalımızda çok fazla bu arada adam ölmüş. Oyun görüyorsunuz. Mount & Blade'e de başladık. Mutlaka desteklerinizi bekliyorum. Bir bunny yapar mıyız orada? Yaptık bunny'yi. Yaptık bunny'yi. Oyunların Fatih'i yaptı bunny'sini. Gel bakayım. Oğlum sen gene mi beni buldun ya? Abi bunlar en iyi silahlarla girmiş. Nasıl oluyor bu iş? Ben direkt şu şeye gitmek istiyorum ya. Bilgi çantasına. Drop gibi düşüyor. Nerede abi? Aa bilgi çantası burada bir tane.
Yeni bir bilgi çantası ortaya çıktı.
Oğlum o bizim lan. O bizim lan. Hop yarısı böyle.
Ne yedim lan? Mayın yedim. Biraz bunun dinamikleri mi ağırlaşmış ya? Yoksa ben bayağıdır oynamadığım için hani ağır oyunlar oynuyorum biliyorsunuz. O yüzden mi kafam karıştı? Ağırlamadım biraz. Antrenmana ihtiyacımız var. Oğlum nereden dalıyor bu adam? Abi şu bilgi çantasına gidelim ya. Canım da azaldı. Başka bir teknoloji alamıyoruz. Can silah falan veriyordu. Helal. Hadi yiğitler. Şurada bir abi vardı. Hop yedim onu. Abi sen adamsın. Ne varsa Omega'da var. Lan arkamda arkada Omega abi. Omega abi. Omega abi. Omega abi biraz dikkatli ol. Omega abi.
Bir bilgi çantası alındı.
Bilgi çantası alındı. Bilgi çantası almanız güzel oldu benim.
Yeni teknoloji mevcut.
Tamam. Bizden mi? Aldım be. Omega abi bir sal be. Bir bandaj sal be Omega abi. Omega'yı görünce eski günler geliyor aklımıza. Sal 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 sal. Oğlum sen ne kadar iyi bir adamsın. Dur şimdi. Teknoloji. Abi can silahı varsa ben de alırım.
Seçimini yap.
İşte bu. Tabii ki de can silahı. Yani şu an en güzel hamleyi yaptım galiba. Ha tek slot yiyor buradaki. Güzel abi. Geldim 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 geldim. Klavyeden bu arada çok memnunum. Ben su geçirmeyeni kullanırım. Aynı mantıkta. Bu arada yeni loot gelmiş. Üstleri... Ablamızın eğimi benden de kötüymüş be. Dibindeyim, vuramadı beni. Başka kim var burada?
Yeni bir bilgi çantası mevcut.
Tamam. Ablam alırız, sıkıntı yok. Var ya bu XP veriyor değil mi? XP'ye hiç dikkat etmedim ama kapışma takımı gibi. Oy. Fena yedim. Helalsiniz. Arkada var mı adam? Arkada kimse yok gibi. Güzel. Abi ya. Çok iyi sprey yaptım. 117. Ulan yenileceğiz ha. Biraz hızlı. Biraz hızlı. Paket ele geçirdiğimiz zaman yukarıdaki ibre ilerliyor mu? Onu merak ettim ben. Geldim lan size. Ya of ya. 3 kişi arasında kaldım var ya. Ah, yapacak bir şey yok. 118 123 çok çekişmeli gidiyor. Çok çekişmeli. Abi şurada free. O ne lan? Ana adam.
Oğlum orayı almamız lazım ha.
Bir bilgi çantası alındı.
Orayı almamız lazım. Allah bu ne lan? Oğlum dur. Aman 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 aman. 138 öne geçtik. Geldim geldim abim, geldim abim. Hayırdır lan, daha demin beni vuruyordun. Şimdi ilerleyen zamanlarda ne veriyormuş? Vermiyor herhalde bir şey. Koşun abi koşun, aldık onu. Koş abi aldık. Canaz 140'ız. O da kötü mötü dedik ama kapışma takımından daha zevkli değil mi? Hani bir amaç var çünkü. Kapışma takımına göre daha zevkli. Güzel. Nereye kaçıyorsun sen? Nereye? Abi biraz hızlı olmamız lazım ha, çevirmesinler. Abi ben ölmeyeyim de ölürsem şimdi. Allah! Nereden atladın? 150x 144 ama güzeldi. Karşı tarafı da tebrik ediyorum kardeşlerim. Açıklama kısmına klavyenin linkini bırakıyorum. Klavyenin linkini bırakıyorum. Destekleriniz için linke bir bakın, inceleyin, ürüne bakın, satın alabilirsiniz ve kargosal bir şekilde evinize kadar güvenilir bir şekilde gelecektir. Yeni şeyler açılmış. Tekrardan oynarız yayınlarda da güzel olur. Hatta takipçilerimizle birlikte oynamamız da güzel olur. Yakında yayınlarda görüşeceğiz. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın kardeşlerim.